Allah'la aranıza Ahmet Hulusi'yi sokmayın. Haramdır. İrfan yolunda yürümek istiyorsanız. Ahmet Hulusi gelir, size Allah'ın kendisine bahşettiği bilgileri paylaşır ve çeker gider yoluna. Siz kalırsınız Allah'la kol kola. Bizim anlayışımızda bir birime yönelmek, bir birime tabi olmak, bir birimi baş kabul etmek, önder kabul etmek, bilmem ne kabul etmek yoktur. Biz Allah Resulü Muhammed Mustafa'yı biliriz. Karşısında da hepimiz tek bir saftayız. Hiçbirimizin bir diğerinden bir adım önceliği veya bir adım geriliği yoktur.